<laughs> Video başlamış. Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz Efe?
Toca Life'da oynuyor. Toca Hoca mı neydi? İsmini unuttum.
<laughs> Toca Life'da <laughs> hikaye çekeceğiz. Öyle. Toca Life'da hikaye çekeceğiz.
Bu Efe.
Nasıl bir hikaye olacak Efe? Heh.
Bilmem.
Hikayenin adı ne? Hikayenin adı Efe ya. Uf.
Ne bileyim ben.
Hikayenin adı
Anneyi bizi dövüyor.
Evlat Çocukları.
Evlat çocukları.
<laughs> Evet arkadaşlar, biz Evlat Çocukları diye bir dizi gibi bir şey oluşturduk. 3 sezondan oluşacak ve her sezonda kaç bölüm olur bilmiyorum. Bu birinci sezon 1. bölüm. Evet. Bayağı eğleneceğinizi düşünüyorum. Tabi normal videoları da atacağım. Sürekli Toca Life World hikayesi atmayacağım. Bu şeyim. Bu diziyi bitirince belki seversiniz. Çok izlenirse şey yapabiliriz.
Diğer bir şeyi.
Evet, yeni bir şey çıkarabiliriz. Bu arada arkadaşlar, benim şu Gamze'nin hesabına girdiğim video tam 287 kişi tarafından izlenilmiş. Çok teşekkür ediyorum gerçekten hepinize. Bana göre izlenme aboneden daha çok önemli. Çünkü videoya çok emek veriyorum gerçekten.
Arkadaşlar.
2 saat CapCut'ta bekliyorum. Bilmem ne yapıyorum. Neyse.
He, sonra da beni anlatıyor.
Ben çok video fikri buluyorum. Ama hiçbirini çekmiyorum. Neden acaba? Neyse.
Arkadaşlar ben de ablamın tabletini kurarım, çok izleniyor derim. Hep böyledir bana.
Ne alaka ya? Ben onun tabletini mi kırdım arkadaşlar?
Yo, hesabıma niye giriyor? Ne istiyorsun benim hesabım?
Tablette kırmakla hesabı girmek Allah'ım. Neyse arkadaşlar.
Niye çöplükte basacağız biz?
Şimdi karakterler çünkü tamam, Gamze sordu soruyu cevaplayayım. Ve çöplükte başlıyor çünkü annemiz babamız bizi bırakıyor filan.
Güzel.
Gerisini anlatamam. Sürpriz, izleyin görün.
Ama arkadaş.
Karakterleri tanıtacağım. Şu arkadaki
Efe.
Yaşlı.
mavi saçlı bakın arkadaşlar, çok saçma bir şey oldu.
Annemiz.
Hepimiz açık tenliyiz. Annemiz maşallah kapkara. Evet.
Çünkü güneş yüz görmedik.
<laughs>
Evet. Bu benim şu saçı şey olan.
Örgülü olan.
Şu Gamze.
Örgülü olan.
Şu Efe.
Efe.
Bu annemiz. Bu da esrarengiz babamız.
<laughs> Ama baba yakıyor ya.
<laughs> Evet, neyse ben çok uzatmadan diziye geçeyim. Evet, 2 dakikadır boş boş konuşuyoruz. Hemen diziye geçiyoruz. Geç.
<laughs>
Aa.
Anne neden buradayız?
Kes sesini.
Babama ben ne yaptım ki?
Sus ve yürü.
Ay aşkım ben sana demiştim bu çocukları istemiyorum şu evde diye ya. Ya bıktık ya.
Anne bizi,
Kaç gündür bana yemek kalmıyor. Sen de bir düzgün işe gir artık ama.
anne bizi nereye götürüyorsun?
Tamam girerim.
Ya bir sus sen bana anne deme. Senin annen mezarda, ben senin annen olmam. Senin gibi iğrenç bir çocuğun annesi. Ben olmam. Artık çok büyüdünüz. Kendinize kendiniz bakın. Pis mikrop Allah.
Bence de.
<laughs> Pis mikroplar. Ama baba.
Kes ve içeriye gir.
O senin baban değil. Yürü. Bu kadar yakışıklı bir adam senin baban olabilir mi? Oy. Of ya.
Ama biz bir şey yapmadık. Açın kapıyı.
Abla sus.
Bak bir onun tipine bak. Bir de benim tipime bak. Sabah kadar orada kalsın ama bir daha çıkamasın. Bak bu güzellik dünyada yok. Aslında dünyanın en güzel kadını ben olmalıyım değil mi?
Evet. Ne demek?
Şu tipe bak şunlara. Iy, birbirlerden çirkinler. Iy, yürü gidiyoruz ha. Yürü.
Hadi gidelim.
Ay ay.
Yürü gidiyoruz yani. Böyle iş olabilir mi? Vay pislikler var. Hadi gidelim hadi. Hadi.
Hadi.
Of ya. Yanlış kadetliyim. Gamte.
Ben çok açıyorum.
Epe. Gamte iyi misin?
Çok açıyorum ben.
Gamte. Vay be burada yatak var.
Abi.
Gam dedim bir artık tadımı dinle. Senin yüzünden o şeyi neden yutun? Buzdolabında kalan yemeği neden yutun?
Abi ama çok acıkmıştım. O da bana sabaha kadar yemek vermemişti.
Gel.
Ya senin yüzünden evden kovduk. Bak evi ağlıyor. Efe uyuyor.
Ben burada onunla oynayacağım.
Uyuyorsun sen. Ben de uyuyor tam da.
Ben de.
Ben de sana o şey var mı da? Şeyi. Çitte olmadı mı da?
Neden ya?
Teyze izliyorsa. Of ya kardeşlerim uyumut ya. Ben uyumak istemiyorum ya. Bir dakika. Yat uyanayım yani değil mi? Birazcık gezeyim de kardeşlerimi yapan tek miyim?
Allah Allah. Kim yana? Ay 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 ay.
Hırsız, kapıyı açar mısınız?
Ya of ya ne
Ama ne oluyor?
Şeytanım hırsız var. Açayım mı kapıyı?
Aç abla.
Polise mi asıyorduk? Hırsıza mı atıyorduk?
Polis hırsızlar sorduk abla.
Hırsıza mı atıyorduk?
Evet, hırsızlar sorduk.
Selam aleyküm beyler bayanlar.
Evet. Evet abla açacağım. Abi ne?
<laughs>
Abla ben duyamıyorum hiçbir şey.
Çünkü uyuyorsun. Gözünü aç bakalım.
Aa, abla bakayım.
Allah.
Selamünaleykümler.
Allah.
Annem.
Selamünaleykümler. Bu evin ya bu dur hele.
Annem. Hadi hadi hadi.
Bu evin sahibi benim ama gördüğüm kadarıyla siz kapmışsınız.
Biz kapmadık.
Ama siz tuttunuz. Evet hırsızız. Aman evet hırsızım. Çünkü <laughs>
Emne.
Abla.
Tamam korkmayın kardeşlerim, şaka yapıyorum.
Anne ben gördüm.
Ya ben bu veletlerle uğraşacak kapasite yok. Ben gidiyorum ama. Ben gidiyorum ama.
Kendinle uğraşma o zaman yok mu?
Oo, ne diyorsun lan sen?
Kendinle uğraşma o zaman. Lan.
Bak bana bak çocuk. Şu kardeşine sahip çık. Kardeşin.
Tut lan.
Kardeşini çöpte bulursun. Sana söyleyeyim. Uyarayım.
Kes lan.
Sen kendini tepte bulma.
Ya maymun surat. Kurbağa surat.
Bana diyene bak.
Molluk.
Hırrım surat.
Armut yaş.
Hırrım surat.
Dişlerine bak, dişlerine kabak balığı gibi.
Hırrım surat.
Anne sen desin.
Ben gidiyorum bak velet kaldı.
İki tane göz bebeği var ya.
Tabii canım ben sıkıyor kalırım. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah, tövbe tövbe tövbe. Ay Allah sabır versin bana. Canım kardeşlerime.
İyiymiş şurası.
Ama ben neredeyim?
Hazır mısınız? 3'ten geriye sayın. 3, 2, 1.
1, 2, 1.
1. Nerede balığım? Yorumlarda yazın. Ah, hadi kardeşim. Sen dışarıda onunla. Gamze ile onunla. Gamze ile onunla diyorum ya.
Tamam.
Yapıyor bu ya bir de bu.
Abla ben yokum.
Neredesin? Hangi dinlemediydin?
Yokum abla ben.
Anne, anne.
Ödev oyna arkadaş.
Abla, abla.
Ne var?
Neredesin Gamze abla?
Ben de bilmiyorum ki.
Abla. Fatma abla.
Ya ne?
Gamze, Gamze ablam yok.
Ne? Tamam.
Acaba arkadaşım var mı benim? Merhaba.
Höştük, höştük, höştür.
Ah, kaybolursun böyle. Liderinizi öldürdüm lan.
Höştkan.
Ah!
<laughs> Ya bırak beni abi.
Bir daha bana bir şey yapacaksın ne?
Arnoş.
He?
Bırak şakamı.
Sana ne lan? Allah ne?
Bizi aslında seni gözüm tuttu. Sen bizdensin lan.
Tamam.
Gel bakalım.
Yani.
Höştük, höştük yürüyün.
Hashtag ne?
<laughs> O benim konuşma şakalıyım.
Şahlın.
<laughs> Ve yeni kurbanımızı bulduk. Bu malgız.
Malı kız.
<laughs> Bu
İyi baldız değil de mal kız.
<laughs> Bu malgızı oraya koyuyoruz. Siz gidin, hoşçakalın. Oh, ver şunu. Bu Mehmet. Benim sağ kolum. Ama artık o benim sol kolum. Sen benim sağ kolumsun. Anlaştık.
Anlaştık.
Gelin bakalım. Şimdi bu çocuğa biz her gün mahallede bir çocuğa bok yediririz. <laughs> Sıradaki kişi de bu. Ve senin bunu kameraya çekmen lazım.
Çağırım.
Git kamera bul.
Çağırım. Kamerayı nereden bulacağım ya?
Şurada var kamera.
Abla.
Ne var lan?
Kamera var mı?
Ne kamerada? Ver şurada bir tane. Ne yapacaksın?
Hoparlörü de alayım da belki lazım olur.
Al. Ne yapacaksın?
Boş ver abla.
Ne yapacaksın lan, söylemedi galiba.
Yok abla, mahalle araşı bir şey.
Cevap gelmiyor. Kaldım. Kaldın mı?
Geldim, mikrofon da getirdim.
Kaldım görmüşsün.
Ne diyorsun lan?
Ver bu şey mikrofonu bana.
Al bakrami.
Bana baksın, sen mutlu olacaksın. Diyeceksin ki biz bunu her zaman kendi televizyonumuzda yayınlarız. Herkes görür.
Ne diyorsun ya? Bir bok anlamıyorum ki.
<laughs> Neyse videoyu aç, aç videoyu aç.
Açıyorum da.
Aç videoyu aç.
Açtım.
Herkese selamlar. Ben Mehmet. Yani <laughs> herkese selamlar. Ben Mehmet.
Evet Mehmet.
Bu Mehmet.
Mehmet.
Bu da yeni kurbanımız Zahra.
Zahra. Ama gana Rahra.
Zahracığım. Nasılsın? Ay çok mutluyum. Bugün bak kurbanı benim sanıyorum.
Bak bana mutlu davran, süperle davranma ha. Her neyse. Efendim buraya kesersin. Kesersin tamam.
Kasarım kasarım.
<laughs> Bak yazar mısın? Çok mutluyum. Bahar sokaktayız. Bahar sokağa gelirseniz bu abiler size de bok yedirir. Hoş. Ara lan.
Vuş kramalı döner mi demiş?
Evet. Çok mutluyum. Cadde sokaktayız. Mahalle sokaktayız. Mahallenin adı sokak. Caddenin adı mahalle. Mahallenin adı da Sokak Caddesi. Bu mahalleye gelirseniz bu abiler size bir şeyler yapar.
Vallahi ne dediğini ben bilmiyorum.
Canım kardeşim sana şöyle anlatayım. Ben Rize'den geldim.
Rıza olsun.
He, Rizeliyim.
Şiva bilin mi?
Şiva bilirim bilirim.
Söyle bakalım.
Söyle bakalım sen her neyse.
Ring.
<laughs> İşte
Evet arkadaşlar.
neyse. Mehmetciğim boku hazırlar mısın canım benim?
Hazırlıyorum.
Sakın yemira. He yemira. Elinde tut hele. He.
Aa şunu da bir açamadı.
Dur hele dur.
Nerededir ya bu?
<laughs>
Evet. Geldik bakalım. Bok yeme yarışmasına.
Evet. Ay bir şey olmuş bana. Dur hele. Ama oy malamine. <laughs> Bir dakika. Uy.
İlk boku yediriyorum.
Bir dakika dur sen yedin mi?
Yedirim.
Mahmut dur hele Mahmut.
Duydum Mahmut'um.
Hadi ye bakalım.
Yediriyorum. Ye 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 ye.
Ye artık ha. Ya ye hele. Afiyet bok olsun.
Şimdi ikinci boku da yedir bakalım. Ahmet. Benim Ahmet miydi Mehmet miydi neydi?
Mahmut. Dur Mahmut. Mahmut dur.
Ne oldu?
Hazır mısın? Yedireceğiz. 3, 2, 1. Mahmut! Ya Mahmut! Mahmut! Mahmut kendine gel aslanım. Ama Mehmet! Kendine gel aslanım. Mahmut! Ya kamerayı kapat.
Aa, çok komik.
Bu video trend olacak.
İyi misin? Mehmet! Mehmet! Kus artık! Kus! Mehmet! Mehmet! Mehmet kus! Mehmet! Mehmet! Mehmet iyi misin?
Anlayacak reis, bu kadar abartmana gerek yok yani.
Mehmet! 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 Mehmet iyi misin? Mehmet boku yedi.
Mecaz yok.
<laughs>
Mecaz yok.
Ha, boku yediniz.
Gerçek anlamda Mehmet boku yedi arkadaşlar.
Boku yedi.
Kardeşim kime boku yediniz?
Yani kötü. Boku yedi. Yani tamam, kötü bir şey yaptı. Hayır yok, mecaz yok. Direkt boku yedi.
<laughs> İyiyim lan, iyiyim lan. İyice alışıyorsa bir dakikada siz de yersiniz Mahmut amca. Uy, tadı bir kötü bir kötü. Uy, bu sacama.
Bu iş bu Trabzonlu mudur?
Ve ben Trabzonluyum. Mahmut amca alıştırdı beni.
Mehmet.
Ay neyse Efe'cim. Yarın görüşürük. Bizim Mehmet'le bir mesele vardı. Sopaları al Mehmet, gidiyoruz.
Tamam dur ya, önce bir mikrofonu.
Hangi huyuma gıcık oluyorsun?
Dur.
Söyle de yapmaya devam edeyim.
Mikrofonu da alıyorum, ben gidiyorum.
Gidiyorum lan ben.
Ben de gidiyorum.
Tık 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 tık.
Ben de gidiyorum.
Bye bye.
Abi ya.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ne oldu?
Gel bakalım sen. Yaklaş yaklaş.
Hı.
Senin adı ne?
Sana ne?
Senin adı ne?
Efe ne yap?
Arkadaş olalım mı?
Yo.
Arkadaş olalım.
Bok yiyenlerle ben arkadaş olmuyorum.
Tamam o zaman Mehmet'le de alma.
Selam bro. Mehmet dayı nerede?
Sen kreşten mi kaçtın, bu ses ne?
Yok, ben kreşten değil.
Ses diyorum.
Hapishaneden kaçmışım da.
Ur.
Bacım Mehmet nerede diyor sana?
Abi sus.
Mehmet nerede?
Sana buradan bir çakarım ya benimki göreninki.
Cakarsın ha.
Sana buradan bir çakarım ya benimki göreninki.
Cakarsın, cakarsın.
Çakarım lan.
Vey zıppalı.
Ses lan.
Kes lan. Dur lan, ben şunları eve bırakıp da senin ağzını burnunu kırmazsam en adiyim.
Ay. Neredesin Efe sen?
Kardeşim ben kapıdan bir şey kayar mısın?
Efe sen neredesin Efe?
Bir dakika.
Efe neredesin? Gidemezsin hiçbir yere Efe.
Anne, abi, abla bir dakika.
Efe otur şuraya, yemeğini yiyeceğim.
Birini dövmeye gidiyorum.
Efe hayır Efe. Otur şuraya Efe.
Abla bir dakika.
Anne sabahtan beri dışarıdasın. Efe.
Bir mevzu var.
Efe.
Abla bir dur abla.
Hayır dur Efe, eve git.
Abla bir gel. Abla sen evde dur. Benim halletmem gereken bir mevzu var.
Uy, gel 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 koçum, gel gel gel. Gel bana, gel bana. Mevzu nerede?
Irrayım bir git.
Ben başkasıyım ben. Ben bu değilim ki.
Oo, ben de inandım ha.
<laughs>
Ben de çok keriz bir insanım ya, inandım buna.
Gel gel, ben sana neler satacağım, gel gel. Gel gel.
Aynen. Al ben de uzaylıyım.
Gel. Ay canım benim. Nasıl da bana uyan bir arkadaşım var benim.
Şurada bir tane kıyafet çalayım da.
Aslanım Efe. Gel buraya.
Şuraya bir tane koyayım.
Efe.
Bir tane daha çalacağım.
Efe.
Ne?
Ve ne oldu biliyor musun?
Ne oldu, ne oldu? Allah Allah.
Efe çok önemli.
Ne?
Dur şimdi. Burada bitiyor.
Ne ses dedin?
Reklam şarkısı.
Abla tablette biliyorsun bu arada.
Bu cuma BİM'de aç bence. Efe.
Efe koçum, sana çok önemli bir şey değil.
Bu cuma BİM'de altın renkli iki katlı bulaşıklık 79 lira 90 kuruş.
Herkes toplansın.
Büyük boy çöp kovası 39 lira 90 kuruş. Uygun fiyatlı daha birçok mutfak ve banyo ürünü bu cuma BİM'de.
Herkes gelsin.
Geldik.
Evet. <laughs> Gamze birazcık karakteri kayboldu arkadaşlar.
Dur şöyle şuradayım ben.
İkinci tam bul kendini. Dur Gamze de gelsin. <laughs> Zavallı Gamze de sabahtan beri burada.
Buradayım.
<laughs> Burada arkadaşlar.
Ne kadar böyle.
Evet arkadaşlar, birinci sezon ikinci bölümde hem tabletin şarjı az kaldı. Bakalım birinci sezon ikinci bölümde ne olacak?
Görüşmek üzere.
Biliyorum birazcık sinir bozucu oldu. Aslında. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. İkinci bölümde bekleyin.